Sağlam tuğlalı binalarda bir duvar yazısı sesim. Bir kuyu gibi kazınırdı insan taşıllara yığınla. Çağıltıyla atılırdı arıza şeyleşen tanrılar. Yabanıl tınlamasıyla karın, sanrısal sesiyle tutsaklığın. Dağ sularının serinliği yayılırdı avuçlarımdan, kademimden kalemime süzülürdü hecelerin ürpertisi. Babalar alınlara yazılmış yalın yalnızlıkları mıydı çocukların? Karanlık sulardan daha karanlık sulara kanardı sevda vurulmuş korkaklıkla. Görkemin duru aynası gözlerimde kızıllaşan hülyalarla ıslanırdı örtüm yağmurda, kalabalıksız, duasız, omuzlarda yük arsızı yaralarla sokağa açılırdı odam. Penceresi sokağa, gözleri sokağa, gözyaşları sokağa. Çılgınlığı çıldırtacak çılgınlıkla yaşamalı, yaşlanmalı insan. Soğuk dudaklardan dizüstü bir düşüşle, göğsünde ölüsü olmalı sevdanın, kuşkuda, korkuda, zindanın yaslısında, kabusun nazlısında, tutuşturmalı ayanında beyanı. Ay kara, düş kara, söz kara, ahlar kara, özü kara semanın, saklı pınarlardan bir yudumsuzluk ve yorgunlukla, yaprağın ışıktan korktuğu karanlıkta, kanasıya bir kafatasından, çiçeklerin balkonsuzluğu altında sağırlaşır tutku, susuzlaşır duada soluk. Tek satırda ürkek, düşer dalından sonbaharda çocuk, kan tutar yasakları, ağırlaşmak günahtı. Ben nesline nesildaşlıkla kırdırıldı kendine insan, peygamberi utandıran özlemlerle yaşamaktı, bendeki bana sarılmak.